Kardeş olmak ve İslam kardeşliği. Kardeş kimdir? Kardeşlik nedir? Bir zamanlar kardeş deyince insanlar şöyle düşünürlerdi. Kardeş, anne babası aynı olan kimsedir. Annesi aynı, babası farklı olana ya da babası aynı, annesi farklı olana da üvey kardeş derlerdi. Kardeşlik bir zamanlar sadece aynı anne babaya sahip olmakla oluşurdu. Aynı kabileden olanlar da birbirlerine sahip çıkarlardı. Sevmek, sahip çıkmak sadece akrabalık üzerinden olurdu. Farklı kabileden olanlarsa hep birbirlerine düşman kabul edilirdi. Eğer kabilesi farklı ise, hele dili ve rengi farklı ise o kimse tamamen düşman kabul edilirdi. Bu arada kabile aynı soydan gelen en büyük aile demektir. Kabileler arasında bitmez tükenmez kavgalar, savaşlar olurdu. Sonra bu kabilelerden biri güçlenir ve diğer kabileleri adeta köle haline getirir ve kendi devletlerini, ordularını kurar ve hüküm sürerlerdi. Eğer yanlış kabilede dünyaya geldiyseniz vay halinize. Ya prangalı ya prangasız köle olurdunuz. Sonra bu kabilelerden güçlü olanları kendilerini soylu, diğerlerini aşağılık ilan ettiler. Güçlü oldukları için sözlerini de kabul ettirdiler. Fakir ve zayıflar kendilerini aşağılık, güçlüleri ise soylu ve üstün kabul ettiler. Üstünlüğün soya, sopa ve güce bağlı olduğu bu çağlarda daha doğmadan sizin kaderiniz tayin edilirdi. Ya aşağı kabilelerden birinde köle gibi bir hayat ya da soylu kabileler arasında krallar gibi bir yaşam. Bu yaşam biçiminin bir benzeri Hindistan'da hala devam etmektedir. Kast sistemi denilen bu düzene göre insanlar beş sınıfa ayrılır. En üstte soylular varken en alt sınıfta doğanlar köle bile kabul edilmezler. Onlara dokunmak bile yasaktır. Bu sınıflardan hiçbiri altındaki veya üstündeki bir sınıfla evlenemez. Hiçbir şekilde alt sınıftaki bir kişi bir üst sınıfa geçemez. Eğer alt sınıfta doğduysanız sizin çocuklarınız da alt sınıfta doğacak, yaşayacak ve ölecektir.
Ve günlerden bir gün zaman değişti, devir değişti. İşte devirlerden bir devir geldi. Ve Allah Subhanehu ve Teala insanlığa olan merhametinin bir eseri olarak büyük bir peygamberi onlara İslam dinini öğretsin diye gönderdi. Miladi beş yüz yetmiş bir yılında Mekke'de dünyaya gelen ve adı Muhammed olan bu güzel insan kırk yaşına gelince Allahu Teala onu peygamber olarak görevlendirdi. Artık insanlığa Allah'ın mesajını anlatacak ve insanları insanlara köle olmaktan kurtaracak ve sadece bir olan Allah'a kulluk yapmaya davet edecekti. O önce insanların ölümlü bir varlık olduklarını, her birinin eşit olduğunu ve yaşadıkları bu hayatın ölümden sonra da bir hesabının olacağını anlattı. İnsanlar ancak Allah'a daha güzel kulluk yapmakla değer kazanabilirlerdi. Buna göre Allah'a güzelce kulluk yapan bir fakir veya köle, Allah'ı unutan ve hayatını zevk ve sefa içinde geçiren ve insanlara sürekli kötülük yapan bir kraldan daha kıymetli olurdu. O, bırakın soylu soysuz ayrım yapmayı, köle ile efendisinin Allah katında eşit olduğunu ve hangisi Allah'tan daha çok korkarsa onun üstün olduğunu insanlara anlattı. O, bırakın soylu soysuz ayrım yapmayı, köle ile efendisinin Allah katında eşit olduğunu ve hangisi Allah'tan daha çok korkarsa onun üstün olduğunu insanlara anlattı. Artık zenci bir köle olan Bilal-i Habeşi ile onu satın alıp özgürlüğüne kavuşturan ve hem zenginliğiyle hem de bilgisiyle toplumda önemli bir yeri olan Hazreti Ebubekir eşitti. Köle ile efendisi, zengin ile fakir, yani herkes Allah katında eşitti. Peygamberimiz, insanların en üstünü Allah'tan en çok korkandır buyurdu. Artık üstünlük soy ile, zenginlik ile makam sahibi olmakla olmayacaktı. Sonra Hazreti Peygamber insanlara şunu anlattı. Tüm Müslümanlar kardeştir. Gelin Müslüman olun ve bizim kardeşimiz olun. İslam kardeşliği nedir? Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de Hucurat suresinde tüm Müslümanların kardeşliğini ilan etmiştir. İnnemel müminûne ihvetun, muhakkak ki kesinlikle müminler kardeştir ayetiyle Allah müminlerin kardeş olduğunu ilan etmiştir. Ayrıca Allah Müslümanların kalplerini birbirine yakınlaştırdığı, kaynaştırdığını haber vermiştir.
Başka insanlar birbirlerine düşmanlık beslerken aynı camilerde buluşan, beraber namaz kılıp dua eden Müslümanlar dünyanın neresinde olursa olsun Yüce Allah'ın bizlere olan bu hediyesiyle birbirlerini severler. Dünyanın her yerinde ırkçılık, kıskançlık ve düşmanlık insanların kalplerini birbirinden uzaklaştırıp insanları birbirine düşman yaparken ve yine dünyanın her yerinde insanlar yalnızlıktan şikayet edip hastalanırken müminler birbirlerini severler, birbirlerine destek olurlar. Bu kardeşlik ana baba bir kardeşlikten daha ileridir. Bu kardeşlik ana baba bir kardeşlikten daha ileridir. Bu kardeşliğin ilanı ile artık İslam'ın davetine koşan herkes kardeş ilan edilmiş ve her bir Müslümanın binlerce, milyonlarca, milyarlarca kardeşi olmuştur. İslam kardeşliğinin ilk örnekleri. İslam'ın ilk yıllarından itibaren Müslümanlar aralarındaki tüm ayrımları kaldırmışlar ve kardeşçe yaşamaya başlamışlardır. Hazreti Ebubekir, Ümeyye bin Halef'in kölesi durumunda olan ve Müslüman olduğu için kızgın çöl kumlarına yatırılıp üzerine kocaman kayalar koyularak işkence edilen Bilal-i Habeşi'yi çok yüksek bir fiyat ödeyerek satın almış ve özgürlüğüne kavuşturmuştur. Mekke'de müşriklerin baskıları altında zor günler geçiren Müslümanlar varlarını yoklarını paylaşmışlardır. Peygamberimiz daha sonra Hazreti Ebubekir ile Hazreti Ömer'i, Hazreti Osman ile Abdurrahman bin Avf'ı, Talha bin Ubeydullah ile Zübeyir bin Avvam'ı, Sa'd bin Ebu Vakkas ile Mus'ab bin Umeyr'i, Ebu Ubeyde bin Cerrah ile Ebu Huzeyfe'nin azatlısı Salim'i, Hazreti Hamza ile Zeyd bin Harise'yi ve Bilal-i Habeşi ile Ubeyde bin Haris'i kardeş ilan etmiştir. Hazreti Ali kendi durumunu sorduğu zaman Resul-i Ekrem ona, "Sen benim dünyada ve ahirette kardeşimsin" cevabını vermiştir. Müslümanlar daha sonra Mekke'den Medine'ye göç etmişlerdir. Müşriklerden ve onların işkencelerinden kurtulmak ve daha rahat bir şekilde Allah'a kul olabilmek için Medine'ye hicret etmişlerdir. Burada kardeşliğin daha ileri bir aşaması kurulmuş ve Peygamberimiz hicretten yaklaşık beş ay sonra muhacirlerle Ensardan kırk beş kişiyi Enes bin Malik'in evine çağırdı ve bunlardan her birini kendi aralarında kardeş ilan etti. Artık Mekkeli her Müslümanın Medineli bir kardeşi vardı. Bu kardeşler evlerini, tarlalarını, yiyeceklerini, elbiselerini, yani neyi varsa her şeylerini paylaştılar. Her şeylerini Mekke'de bırakıp hiçbir şeyleri olmadan Medine'ye göç eden Müslümanlar Bu şekilde hayata tutundular. Her zorluğa birlikte göğüs gerdiler. Artık Ensar ve Muhacirin kardeşliği dünya tarihinde örnek bir kardeşlik olarak anılacaktı. Kardeş kardeşe karşı savaşta. Mekkeli müşrikler Müslümanları onlar Medine'ye göç ettikten sonra bile rahat bırakmadılar. Hicretten iki yıl sonra Müslümanlara savaş açtılar. Bedir denilen yerde geçen bu savaşta bir tarafta müşrik yani kafir kardeş, diğer tarafta Müslüman olan kardeşiyle savaştı. Babalar oğullarına, amcalar yeğenlerine karşı savaş verdiler. Müminler artık din kardeşleriyle Allah'ın dinine karşı savaş açmış olan akrabalarına karşı savaştılar. İslam kardeşliği nasıl bir kardeşliktir? bir. Mümin kendisi için neyi istiyorsa kardeşi için de onu ister. Resulullah şöyle buyurmuştur. Canımı elinde tutan Allah'a yemin ederim ki bir mümin kendisi için iyilik olarak ne istiyorsa Müslüman kardeşi için de aynısını istemedikçe mükemmel bir şekilde iman etmiş olamaz. iki. Tüm müminler tek bir vücut gibi birbirlerini korumakla görevlidir. Peygamberimiz bu durumu şöyle ifade etmiştir. Müminler birbirlerini sevmede, birbirlerine karşı sevgi ve merhamet göstermede tek bir beden gibidirler. O bedenin bir organı acı çektiği zaman bedenin diğer organları da uykusuzluk ve yüksek ateş çekerler. üç. Müminler kardeşlerinin sıkıntılarını gidermeyi görev bilirler. Peygamberimiz şöyle buyurmuştur. Müslüman Müslümanın kardeşidir. Ona zulüm etmez. Onu zalimlere teslim etmez. Kim din kardeşinin bir ihtiyacını giderirse Allah da onun ihtiyacını giderir. Kim bir Müslümanın bir sıkıntısını giderirse Allah da onun kıyamet sıkıntılarından birini giderir. Kim bir Müslümanın kusurunu örterse Allah da kıyamet günü onun kusurunu örter. dört. Müminlerin kardeşlerine karşı beş görevi. Peygamberimiz şöyle söylemiştir. Bir Müslümanın din kardeşine karşı şu beş görevi vardır. Selam verdiğinde selamını alır. Hapşırdığında yerhamükallah, yani Allah sana merhamet etsin diye ona dua eder. Davet ettiğinde davetine katılır. Hastalandığında onu ziyaret eder ve vefat ettiğinde de cenazesine katılır. beş. Müminler kardeşlerine dua ederler.
Bize her şeyi en güzel şekilde öğreten Allah'ın peygamberi şöyle konuşmuştur. Kim gıyabında bir din kardeşi için dua ederse onun yanındaki görevli melek amin senin için de bir benzeri verilsin diye onun için dua eder. altı. Onlar birbirlerine küs durmazlar. Küslük hakkında Peygamberim Efendimizin şu sözüne kulak verelim. Müslümanın din kardeşine üç günden fazla dargın durması helal değildir. Onlar birbirleriyle karşılaştıklarında birisi yüzünü şu tarafa, diğeri ise öbür tarafa çevirir. Onların en hayırlısı önce selam verendir. Yedincisi, onlar kardeşleri aç yatarken kendileri tok yatamazlar. Resulullah şöyle buyurmuştur. Komşusu açken tok yatan bizden değildir. Tarihte ve günümüzde İslam kardeşliği. İslam tarihinden kardeşlik örnekleri. Kardeşliğin zirve örnekliğini yaşayan ve sembolleşen sahabe-i kiramdan bir örnek. Huzeyfetül Adevi radıyallahu anh'tan dinleyelim. Anlatıyor ki, Yermük Savaşı'ndaydım. Çarpışmanın şiddeti geçince ok ve mızrak darbeleriyle yaralanan Müslümanlar düştükleri sıcak kumların üzerinde can vermeye başlamışlardı. Bu arada ben de güçlükle kendimi toparlayarak amcamın oğlunu aramaya başladım. Son anlarını yaşayan yaralıların arasında biraz dolaştıktan sonra nihayet aradığımı buldum. Bir kan seli içinde yatan amcamın oğlu göz işaretleriyle bile zor konuşabiliyordu. Daha evvel hazırladığım su kırbasını göstererek su istiyor musun dedim. Belli ki istiyordu. Çünkü dudakları hararetten adeta kavrulmuştu. Göz işaretiyle çabuk halimi görmüyor musun der gibiydi. Ben de kırbanın ağzını açtım, suyu kendisine doğru uzatırken biraz ötede yaralıların arasında Hazreti İkrime'nin sesi duyuldu. Su, su, ne olur bir tek damla olsun su. Amcamın oğlu Haris bu feryadı duyar duymaz göz ve kaş işaretleriyle suyu hemen Hazreti İkrime'ye götürmemi istedi. Kızgın kumların üzerinde yatan şehitlerin aralarından koşa koşa Hazreti İkrime'ye yetiştim ve yine hemen kırbamı kendisine uzattım. İkrime Hazretleri elini kırbaya uzatırken Hazreti İyas'ın iniltisi duyuldu. Ne olur bir damla su verin, Allah rızası için bir damla su. Bu feryadı duyan Hazreti İkrime elini hemen geri çekerek suyu İyas'a götürmemi işaret etti.
Suyu o da içemedi. Ben kırbayı alarak şehitlerin arasında dolaşa dolaşa Hazreti İyas'a yetiştiğim zaman son nefesini kelime-i şehadet getirerek tamamladı. Derhal geri döndüm. Koşa koşa Hazreti İkrime'nin yanına geldim. Kırbayı uzatırken bir de ne göreyim? Onun da şehit olduğunu gördüm. Bari dedim amcamın oğlu Hazreti Haris'e yetişeyim. Koşa koşa ona geldim. Ne çare ki o da ateş gibi kumların üzerinde kavrula kavrula ruhunu teslim etmişti. Hayatımda birçok olayla karşılaştım. Fakat hiçbiri beni bu derece duygulandırmadı. Aralarında akrabalık gibi bir bağ bulunmadığı halde bunların birbirine karşı bu derece fedakar ve şefkatli halleri gıpta ile baktığım en büyük iman kuvveti görüntüsü olarak hafızama adeta nakşoldu. Müslümanlar arasındaki kardeşlik hukuku tarih boyunca sürekli güçlü kalmıştır. Müslümanlar için karşısındaki Müslümanın Türk, Kürt, Arap, Hint, İranlı veya Afrikalı bir zenci olması hiçbir önem oluşturmamıştır. Avrupalıların Afrikalı milyonlarca zenciyi köle yaptığı ve daha fazlasını ölüme gönderdiği yıllarda Osmanlı Devleti çok uzak bir ülke olan Endonezya Müslümanlarına gemilerle asker göndererek yardım etmiştir. Anadolu Avrupa devletleri tarafından işgal edildiğinde Müslümanların kurtulması için çok uzaklardan Hindistan ve Pakistan Müslümanları aralarında büyük paralar toplayarak bize göndermişlerdir. Yine Çanakkale Savaşı'nda Iraklı, Filistinli, Suriyeli Müslümanlar ülkemizin kafirlerin eline geçmemesi için canlarını ortaya koymuşlardır. Bugüne kadar nerede bir Müslüman memleketi deprem, sel gibi bir felakete uğrasa veya düşman işgal altına girse tüm Müslüman ülkelerden o ülkelere hep yardımlar gönderilmiş ve Müslümanlar yaralarını beraber sarmışlardır. Aslında Müslüman ülkelerin aralarında çizilen sınırlar sahtedir. Çekilen duvarlar yalandır. Müslümanların kalpleri hep birlikte atmaktadır. Aslında bırakın Müslümanların akraba olmalarını, Müslümanlar öz be öz kardeştir. Bugün İslam kardeşliği açısından bize düşen nedir? Bugün bizler Müslümanlar olarak ha yanı başımızda olsun, ha dünyanın öbür ucunda olsun tüm Müslümanları kardeş bilmeliyiz. Tüm Müslümanları sevmeli, sahip çıkmalı ve yardım etmeliyiz. Müslüman olduktan sonra ırkı, ülkesi, dili, rengi yani neyi farklı olursa olsun yine de sevmeliyiz. Çünkü bizi kardeş ilan eden Yüce Allah'tır. O bizlerin arasındaki kardeşlik bağını kendisi kurmuş ve onu merhametiyle güçlendirmiştir.
Aile kardeşliği mi, din kardeşliği mi? Aile kardeşliği en fazla ölünceye kadar devam eder. Din kardeşliği ise cennette sonsuza kadar sürer. Aile kardeşleri çoğu zaman küser. Ama İslam kardeşliğinde üç günden fazla küsmek yasaktır. Aile kardeşliği çoğu zaman dört kişilik bir aile içindeyken İslam kardeşliği iki milyarlık bir aile oluşturur. Aile kardeşleri birbirine yardım etmezken İslam kardeşleri komşusu açken tok yatamaz. Aile kardeşleri belki bayramdan bayrama görüşürken İslam kardeşleri günde beş vakit camide buluşurlar.